Tatlı dilli, güler yüzlü ol.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Yılanı deliğinden çıkaracaksın. Sonra onun kafasını ezeceksin.
Anla, öğren, oku.
Benim bu içsizim salak ya.
İnancını kaybetme.
Hayır illa zorla mı like attıralım? Hayır illa zorla mı abone oldurtturalım? Videoyu izliyorsun işte, gülüyorsun çok belli. E hadi bir abone ol, bir like at. E hadi bekliyorum be kardeşim be. Bir de orada zil var. Zile bas. Zile bas, videolar geldiğinde haberin olsun. Bu karı kim ya? Allah'a çok şükür bak, elhamdülillahi İslamiyet'im ben yani.
Ailene güven.
Amcamın çocuğuna bir borç verdim, hala getirmedi yavşak.
Olursa olur, olmazsa olmaz.
Ama hep olmuyor, hep olmuyor. Biraz da olmazsa olur olsun.
Sen başarırsın. Sen yapamazsan kim yapacak? Tedbiri elden bırakma. Mükemmele ulaş.
Hayatta bu sefer tedbiri elden bırakmam. Bak Nasbirin aldım. Bununla çıkar bu lekeler.
Keyfine bak. Hayat sıkılmaya, üzülmeye değmez.
Kötü arkadaş gibi. Bu nedir bu ya? Utanmasa uyuşturucuya başlatacak beni ya.
Sınırları zorla.
Ya sınır mı kaldı ya? Bütün sınırları yıkıp geçtim ya.
Kendini göster.
Göstereceğim ben. O müdürün ayağını bak nasıl kaydırıyorum ben.
Sen herkes gibi değilsin. Biraz farklı ol.
Abi ben farklıyım da biraz da sen farklı ol ya. Mesela ben sütyen takıyorum, sen takıyor musun? Farklı değilsin abi.
Emek olmadan yemek olmaz.
Ya bu ne saçma bir şey ya. <laughs> Ben kadınım, kafa sesim erkek. Siz yoruma yazmadan ben söyleyeyim dedim.
Örümcek. Korktun mu?
Aa çok süper ya. Çok bayıldım yani. Harika bir şey yani. <laughs> Ya gel. Ya çok sıkıcı, bu ne? Örümcek bir yerlerine ağ yapmış herhalde. Kudurmuş bu kız. Korkmadım, ne var yani? Korkmuyorum, zorla mı korkutacaksın beni? Ay götüm. Korkmadık yani. Ne diyeyim şimdi ben buna? Millet salak, ne yapayım? Olur. Numaramı verin arasın. Canım ya, ne kadar iyi bir insan değil mi? Korkup korkmadığımızı soruyor. Tövbe, bu göğüs ne ya? Benim sevgilim var arkadaşlar.
Allah belanı vermesin be. Bunu be, bir izletiyoruz bunu.
Ay! Ay çok korktum. O ne kız? Allah belanı vermesin. O nasıl göğüs öyle? Taktik yanlış bir kere. Örümcekten korkulmaz. Nasıl örümcek? Küçük örümcek de var çünkü. Tarantula dese korkarım mesela ama demiyor. Ya ben şey almak isterdim. Ee, şey... Hmm, siz beni geçin. Yanıma annemi alırım her şeye karar versin diye. Çünkü ben veremiyorum. Ve babamı alırım. Yanıma kalem kağıt alırım. Çünkü şiir yazmayı çok seviyorum. Romantik bir insanım. Bir de bundan alırım. Da bundan ne kadar alabiliriz? Hmm. Adaya madaya düşmem ben arkadaş. Benim hatun burada yalnız kalır. Her taraf erkek. Aa ne güzel ya. Ben zaten her ay ıssız bir adaya düşerim. Geçen ay Maldivler'deydim mesela. Ne adası ya? Düşmüyorum ben adaya madaya. Kimse beni adaya falan düşüremez.
Aa, üç paket ağda alırım yanıma. Artık yettiği kadar. Hı? Lazerliyim ben zaten. Ya affedersiniz de siz kimsiniz beni adaya düşüreceksiniz ya? He? Üç paket kondom. Ama kimle kullanacağım? Oh, sonunda yalnız kalacak bir yer bulduk yani. Hiçbir şey istemem yanıma. Hiçbir şey. Karar veremedim ya. Yanıma kova burcu üç kişiyi alırdım. Üçümüz kafa kafaya verip zekamız sayesinde kurtulurduk oradan ya. Aa, of tamam, ben onu yarın yaparım. Dün de böyle demiştim. Olabilir. Yarın yapacağım ama. Çıktım, yoldayım ben. Hangi yolda mıyım? Hangimiz hangi yolda değiliz ki? Aa ne demek? Çok kolay oldu benim için. Sadece belim koptu o kadar. Yok, not almama gerek yok hocam. Benim hafıza süper yani, aklımda tutarım. Ne diyecektim ben? Kız ben hiç ağlamam biliyor musun? Aa, ve ağlayacağım zaman böyle başka şeyler düşünüyorum, hemen gidiyor. Aa, e, evet yaptım hocam. Neyi soruyor? Neyi soruyor? Ya muhatap olmaz mısın? Muhatap olmaz mısın? Hiç umurumda değilsin, tamam mı? Evet biliyorum ben onu ya. Ben biliyorum onu, tamam. Ha evet biliyorum ben onu. Tatlım harika gözüküyorsun. Hı. Götün. <clears throat> Gözüm. Gözüm ağrıdı biraz ya hocam. Aa ben yıkadım ellerimi. Aa, hep yıkarım zaten ellerimi ben. Hocam beş dakika daha uyuyayım ne olursa olur. Sabah köründe yayın olur ya. Hocam dinlemedim ama anladım yani. Tamamını anladım. Öyleyiz biz kovalar. Dinlemeyiz çok fazla ama anlarız yani. Ya ben senin ağzına tükürürüm bak. Boş boş konuşuyorsun. Hiçbir şey bildiğin yok yani. O...
Buraya gitme, buraya gitme. Her şeyi konuşuyorsun. Kıskançlık, kıskançlık, kıskançlık. Yeter artık ya, babama gel, tamam mı? Bak bu işi ben, bu işi erkek benim, tamam mı?
Ya bana söylediklerini bozdum ağzını burnunu dağıtacağım. Vallahi döveceğim ben. Aa kaşara bak. Bak kızım, bana yaptığın yamukları arka arkaya dizerim, sokarım bir yerlerine vallahi. Şerefsiz it, köpek, kuzu, kertenkele. Onun ağzını burnunu dağıtırım orada. Cart diye yırtarım vallahi. Ya ne özür diliyorsun gerizekalı? Özürlük bir durum değil bu yani. Bu mekanlar benim. Buradan Jüpiter'e kadar hayat yok. Git Mars'a git abi. Git bak sakın. Bak sakın. Görmeyeyim bir daha.
Hele ben onu bir yakalayayım. Hele bir yakalayayım.
Aa, alırım karşıma, insan gibi konuşurum yani. Ne var bunda? Allah! Ya ben onu adam yerine koyuyorum, insan yerine koyuyorum, konuşuyorum. Ha bir de beni sinirlendiriyor yani.
Işınlanmak isterdim. Ağladığım bir yerden ağlamadığım bir yere. Arkadaşlar ben zaten süper değil miyim? Harikayım ben ya. On numarayım. Süperim. Taş gibiyim. Ya yetişemiyorum. Dünya çok büyük. Sonuncuyu ben seçtim. Yine aldattı.
Kimler beni kıskanıyor görmek isterdim yani.
Ya süper bir gücüm olsaydı şekil değiştirmeyi çok isterdim. İstemem ya. Ne isteyeceğim öyle saçma sapan.
He, birini aşık edip onu da yıkayacağım.
Ah süper bir yeteneğim olsa hızlı hareket etmek isterdim. <laughs> Anladın sen. Uçmak isterdim çünkü orada insan yok. Zamanı durduracağım böyle ağzına ağzına çakacağım. Ağzına ağzına çakacağım. Hemen karar vermem gerekiyor mu?
Hayır, düşüncelerinizi okuyorum, fark etmiyorsunuz bak. Benimki o kadar büyük değil, öyle düşünme. Ama ben hep gülüyorum. Yönetmen bak. Anla kıymetimi, anla. Gerizekalı. Ya şu an farkına vardım. Ben Beylikdüzü'ne hiç gitmemişim. Ayten, Ayten. Ha tamam, orada mısın? Ben bir an aldatıyorsun zannettim ya, tamam. Ya koyar tabii, koymaz mı? Bakın koymak dediğinizde aklıma geldi. Bir Sadık vardı benim eski sevgilim. Ya hocam kayda girdik mi? Çok heyecanlıyım şu anda ya. Ne oluyor orada? Cinayet mi oldu?
Akşama kadar temizliyorum. Herhalde zirafet olacak.
Beni bir kez yaşayan bir daha asla unutamaz. Of, inanmayın böyle saçma şeylere. Ne mucizesi ya. Kim vazgeçiyor ya? Kim vazgeçiyor? Vurun valla. Sıkıysa vazgeçsin. Faruk derdi ki sensiz yaşayamam. <laughs> Ayrıldık hala yaşıyor piç. Sen saçına bir şey mi yaptırdın? Ha, olmamış. Hocam donunuz gözüküyor. Kırmızı. Ya üç gündür aynı don ya. Değiştirin artık.
Günahların ve sevapların ölçüldü. Cehenneme gidiyorsun.
Tamam ama bir şartım var. İlk ben gireceğim. Bir de en büyük eziyetleri, işkenceleri bana yapacaksınız, tamam mı? Olsun, zaten ben cehennemi istiyordum ki. <laughs> Bir şey soracağım ben ya. Haremlik selamlık mı orası? He? İçime doğmuştu benim. İçime doğmuştu benim. Beni boş verin de bizim baldızın kocası var, Mehmet. Karaktersizin önündekini kumar, alkol, her bok var. Onu almayın. Yalnız bakın bir düzensizlik görürsem çıkarım söyleyeyim. Çok doğru karar vermişsiniz. Ben de olsam kendimi cehenneme koyardım zaten. Ee, nereden gideceğiz? Cehennem on numara. on numara, cehennem on numara. Çünkü ben orada bir düzensizlik var. Orayı düzenlemem lazım benim. Oraya ben çok manyak fikirlerim var orasıyla ilgili. O şey yapacağım. Yedinci katla ikinci katın yerini değiştireceğim. Çünkü kod farkı. O şey yapalım onu biz. Düzenleyelim. Tamam. Ben o zaman bir bakayım geleyim. Ne eksik onları şey yapalım. Ee, giderleri sizden mi alıyoruz? Tamam. Hayır illa zorla mı like attıralım? Hayır illa zorla mı abone oldurtturalım? Videoyu izliyorsun işte, gülüyorsun çok belli. E hadi bir abone ol, bir like at. E hadi bekliyorum be kardeşim be. Bir de orada zil var. Zile bas. Zile bas, videolar geldiğinde haberin olsun. Bu karı kim ya?